Geçtiğimiz bölümde yeni Modric denilen Jovanovic transfer ettik. Yetenek avcımız Türkiye'den Kemal Don'un rekor piyasa değerli kardeşi Anıl Yılmaz'ı keşfetti. Onu kiralık gönderdik. Şampiyonlar Ligi gruplarımızı tamamladık ve son 16'da eşleştiğimiz Anderlecht'i devirmeyi başarabildik. Ama Anderlecht'in forveti Pal Ali'den etkilenmedik deseydik yalan söylemiş olurduk. Ve şimdi arkadaşlar kariyerimizin 14. bölümünde Inter'e karşı çeyrek final mücadelesi vereceğiz. Yalnız önce ligde çok kritik bir maç var. Madrid derbisi. Şampiyonluğu belirleyebilecek seviyede bir maç. Oo, Atletico Madrid çok yorgun. Biz de Jovanovic Arda Güler ikilisiyle sahaya çıkacağız. Santiago Bernabeu'dayız, iç sahadayız. İlk maçı kaybetmiştik onlara. 2-0 ya da 2-1, 3-1 bir şekilde kaybetmiştik sezonun başında. Şimdi ikinci derbiyi almalıyız. Alexander Arnold, Rodriguez'e, Julian Rodriguez. Bu arada Gareth Bale de futbolu bırakmış. Julian Rodriguez taç çizgisinin dışına çıkınca o aklıma geldi. Like butonuna da basarsanız sevinirim arkadaşlar. Hatırlatayım da. Atletico yükleniyor. Ceza sahamızdalar. Bek kurtarıyor ve top bizim. Atletico yorgun oldukları için golü erken bulmaya çalışıyorlar. Ama bek yine bizi kurtarıyor. Korner sonrası şimdi Scarlett yine bek. Joao Felix bek. <laughs> Abi gelmeye devam ediyorlar. Paldır küldür bir şekilde. Ve free kick kazandılar şimdi. Joao Felix topun başında. Bek 4 kurtarış yaptı şimdiye kadar. Felix nereye vuracak? Gönderiyor. Bek kurtarıyor. <laughs> Şimdi ilk defa saldırıyoruz. Vinicius Junior. Arda gol ama. Offside. Arda sevinme. Arda baskısı. Bravo. Sonuç getirdi. Şimdi Vinicius Junior. Şimdi Arda. Arda Güler sol ayağında. Ah, Costa'ya çarptı be. Neyse Julian Rodriguez Arda'yı oynadı. Arda'nın vuruşu dışarı. Gürkan Hoca devam diyor koçum. Atletico yeniden bir ele çarpan toptan frikik kazandı arkadaş ya. Joao Felix. Bu kez atladı. Kısa mı oynuyorlar? Korktular, tırstılar. Bek. Ve ilk yarıda Atletico Madrid bombardımanı vardı. İkinci yarıda daha da yorgun olacaklar. Değişiklik yapmadan devam ediyoruz. Arda ne ara sarı kart gördün sen? Aha, topu da aldı lan. Helal. Arda Güler. Vinicius Junior'a iyi oynadı. Vini. Vini. Arkada. Oha lan, yanlış oldu. Julian Rodriguez'i gördüm. Oo, çok tehlikeli. Tehlikeli, tehlikeli bek. Arda çıkıyor. Xavi Simons giriyor. Şimdi kornerden kontra atak başlıyor. Julian Rodriguez kaçar gibi oldu ama yok arkadaş. Oo, Joao Felix'in pasa geldi. Bek hala duvar abi. Bek kaya. Müthiş bir kaleci lan. Neyse şimdi Costa son anlar artık. Costa'nın hareketi yedi bence orada 4 numarayı. Costa. Costa. Costa bu açıdan yes be.
Oh be, bu takım ne gıcık ya. Atletico. Kral ya. 25 maçta 18 gol. Saçları falan değiştiremiyorum bu arada arkadaşlar ama maçın adamı tabii ki Beck'ti. Maçı alıyoruz 1-0. Derbi bizim. Atletico'nun 13 şutu var. Gol beklentisine bak. Ve maçın adamı abi o 10'da 10 olması lazım. 7.6 nedir? Marvin Beck 12 şutun 12'sini de kurtarmış be. Free kick'in bir tanesi de 90'a gitmişti. Onu da çıkardı. Bu galibiyet bizi 5 puan farka taşıdı. 9 maç var. Bu arada arkadaşlar haberleri unutmuştuk ya. Geçtiğimiz bölümün başlarında Slavia Prag maçının sonrasında Ballon d'Or açıklanmıştı. Olayın saçma yanı neden buradan eski haberleri göremiyoruz? Yani bu haberler çok mu yer alıyor save dosyasında? Kaçırdım mı gidiyor abi. Ama yani Costa bence aldı. Ya almıştır diye tahmin ediyorum, bilmiyorum ama. Çünkü biz UEFA'yı almıştık. Barcelona Şampiyonlar Ligi almıştı ama biz La Liga'yı kazanmıştık. Gol kralı Costa olmuştu. Hani Barcelona'dan verebilecekleri kim var? Fati var. Geçen sene bayağı bir verim sağlamıştı ama 90 overall. Bilmiyorum, bizden de belki Vinicius'a da gitme ihtimali vardı. Gitti artık. Pandemide iptal edilen Lewandowski Ballon d'Or'u gibi bir şey düşünebiliriz artık, ne bileyim. Şimdi bu Cadiz maçına yedek kadroyla çıkmamız lazım. Yani bizim yedek kadroda anca böyle oluyor. <laughs> Talisca var forvette onlar da. Ama alıyoruz 3-1. Nusa, Nusa ve Trent. Çünkü şimdi sırada Inter. Pau Torres kırmızı kart cezalısı. Çift forvet başlıyoruz. Ortada Valverde, Tchouameni. Inter'de de Osimhen var. Kalede Courtois. Oo, biz Courtois'ı oraya satmışız. Onun haricinde çok da aşırı iyi değil takımları ya. Kale arkasında Ballon d'Or'un sahibi mi diyoruz acaba? Ballon d'Or'un sahibi miydi Costa? Ya keşke bir yerden görülebilse. PES çok iyi yapıyor. Eski geçmişteki oyuncuları gösteriyorlar. Bu sezon bakamadığım için çok mutsuzum ama. Tüh be, neyse, kötü de başladım, o ne yaptım orada. Neyse, Vinicius hatamı giderdi kendisi. Fatawu Issahaku açtı Vini'ye. Aslında Costa'yı görmeye çalıştım ama Vinicius Junior'ın ortası. Oo, düşünsenize. <laughs> Julian Rodriguez'in kafa attığını. Julian Rodriguez iyi hareket. Fatawu Issahaku, Rodriguez. Rodriguez devam devam, yes yes, Rodriguez çok iyi geçti rakibine. Fatau'ya gelen top boşta kaldı. Lan vur, birisi vursun. <laughs> Galiba Courtois kurtardı en son, bilmiyorum. Bu forvetteki Traore kim acaba? Birisinin regeni olabilir mi arkadaşlar? Çünkü değişik bir saç modeli var. Oo, Fran Beltran direkten dışarı. Tchouameni iyi geldik. Hadi. Yes! Fatawu. Kutsal Junior. Çocuğa son dönemlerde biraz az şans veriyorum. Burada verdik, golü attı. Costa geliyoruz. Claudio Costa. Costa vermedi. Kendisi gitti. Kendisi götürdü. O kadar yani, bilmiyorum ne oldu. Costa sarı kart gördü o pas vermediği için. <laughs> Yok, Osimhen'e kaymıştı. Korner.
Tehlike yok. Gvardiol. Ya abi Gvardiol falan niye içeride değiller? Ve burada alamadık, kaptırdık. Tchouaméni, yes. Julian Rodriguez. Aha, çok iyi, çok güzel. Fatawu, o pardon, Vinicius. Müthiş pas. Vini bu topları iyi atıyor. Costa Reis de attı. Bu kadar sevinç yeter. 2-0. İlk yarı bitiyor 2-0. Federico Valverde. Costa koşmak istiyor. Costa aldı topu. Costa yön değiştirdi. Fede Valverde'ye. Şimdi Tchouaméni sert vuruş. Aha, ne oldu? Penaltı mı? Bu power shot'u sürekli unutuyorum arkadaşlar ya. Galiba penaltı, bilmiyorum. Omzuna falan çarpmış da. Eyvallah. Costa Courtois'ya karşı. Aha, gol. Rahat. Adam kaçırmıyor. Pena Costa. <laughs> Courtois yerinde saydı tabii. Costa'ya karşı antrenman yapamamıştı pek. Anderlecht Inter'den daha iyi oynadı cidden. Offside galiba. Vay, ne güzel de vurduruyor ya. Offside olacak. Keşke kendisi de öyle bazen vurabilse offside olmayınca. Lap diye böyle üstten. Vinicius Junior, Tchouaméni, Fatawu Issahaku. Yine geliyoruz Julian Rodriguez. Julian Rodriguez çevirdi. Julian Rodriguez boşta oyuncu buluyor. Aha. Ohohoho. Yes. Valverde. Ama çok hızlı çıkardı ayağından power shot'ı. Yani gelmeden hazırladım. Belki ona göre mi bilmiyorum da. Kontrol ardından kaç kilometre? 121 kilometre. Abi biz Inter'in rövanş maçını bence oynamayalım. Bence pes etsinler. Anderlecht daha iyi oynuyordu Inter'den. Yalnız Inter pes etmiyoruz diyor. 4-1'i buluyor. Lassina Traore galiba forvetteki oyuncu da. Neyse, onun pası Osimhen'in golü. Inter 2'yi bulmaya çalışıyor. Gvardiol'dan bek. Bek yine. Abi çok iyi bek ya. Korner uzaklaştı. Jovanovic boşluğu buldu mu? Bomboş. O 7 numara hiç koşmadı fark ettiyseniz. Jovanovic. Jovanovic 5 yapıyor. İlk golü mü? Sanki. Abi yapay zeka bazen 7 numara. Ne yaptı orada bilmiyorum. Hiç pres yapmadı. Bomboş koştuk kontrada. Rövanş maçını oynayalım ya. Yani hızlı olmadı, arada duruma göre pat diye sonuca geçeriz. Olmadı. Maç böyle bitiyor burada. 5-1. Maçın oyuncusu Fatawu olmuş. Costa 2 gol attı, 7.3. Ama bence maçın golü Valverde'den geldi. Bek de çok iyiydi. Arada bir Granada maçı var arkadaşlar. Hızlı simüle 2-1 alıyoruz Costa Tchouaméni. Şimdi Inter rövanş maçının ardından bir de El Clasico geliyor ligde. Barcelona'ya karşı Copa de España finali de olmuş. Bir de bir sonraki rakibimizi bu maçtan sonra öğreneceğiz. 3 değişiklik yaptım. Costa yedeklerde, Arda Güler, Jovanovic ikilisi. Son 3 maçında 4 gol atan Osimhen'in bizi 5-0 yenmesi gerekiyor. Oo, Inter iyi başladı. Bek. Korner, bek.
Oo, uyuyakaldık. İyi başladılar. Bu sefer bek kurtaramıyor tabi. Şimdi Igor Duarte aldı kornerden kontra atak. Kendisi gidiyor. Igor çok hızlı bir oyuncumuz değil ama Igor kendine oldukça hakim. Şöyle bıraktı Arda Güler'e. Arda Güler Fatavu'ya. <laughs> Keşke Arda'yla vursaydım. İlk yarıda son düdük 1-0. İkinci yarı tehlike. Gvardiol o tehlikeyi giderdi gibi kendi adamımızı indirdi. <laughs> Arnold'u. Osimhen bek. Aha şimdi kontra atak, burada gol gelecek. Igor. Fatawu Issahaku. Fatawu Issahaku. Uuu, penaltı. Bence temiz gibiydi ama yok. Yani sonradan mı girmiş bilmiyorum. Yani bize de böyle penaltılar veriyor. Fatawu ile penaltı kullanıyoruz arkadaşlar. Fatawu Issahaku oldukça soğukkanlı. Yavaş hareket ediyor. Yuvarlağa atıyor Fatawu da. Şimdi hadi Igor. Aha sıyrıldı. Igor. Igor. Lan Igor. Aha. Şimdi Fatawu. Igor. Igorinho. Igor'un vuruşu kaleci. Vinicius Junior çok iyi. Çok iyi. Süper bıraktı Mendes. Ondan Fatawu Issahaku ve kaleci. İyi kurtardı Courtois. Arda Güler'in pası Igor'a. Igor'un pası Fatau'ya. Fatau'nun plasesi <laughs> süper bir gol. Direkten içeri. Bu golün tekrarı izlenir abi. Igor asisti yaptı. Fatawu çok klas. Sonunda plase golü attı Fatawu. Şimdi Inter tehlikeli geldi. Sunset golü o atmıştı. Osimhen ve bek. Nasser oyun... Ooo, <laughs> Plata 2-2. Nasser oyunda diyecektim. Yeni aldım maça. Güzel gol attı kafayla. Inter bir tane daha buluyor son anda. Maç kaybetmek yakışmadı. 3-2 aldılar ama rahat turluyoruz. Maçın adamı Gonzalo Plata. Diğer sonuçlar Paris Saint-Germain Bayern Münih'i almış. FCSB devam ediyor serüvenine. Yarı finaldeler. Manchester United Juventus'u devirmiş. Vay be FCSB. Barça El Clasico. Bu maça bu kadroyla çıkacağız arkadaşlar. 4-3-3. Artık bu El Clasico'yu da alırsak yine bu sezonda şampiyonluk bizde gibi. İlk anda Barcelona geldi. Tehlikeli geldiler. Bek. Korner sonrası Xavi Simons aldı o topu. Süper getirdi. Xavi Simons çok iyi geliyor. Xavi Simons şöyle bulabilir mi Vini'yi? Buldu ama korner. Şimdi korneri Vinicius Junior kullanacak. İyi gitti gibi. Gvardiol. Oha, Diogo Costa. Oo, Barcelona çok tehlikeli geldi ve Ferran Torres'le golü buldu. Yetişemedik. Şimdi Claudio Costa. Bravo, başarılı. Costa. Şu da başarılı. Arnold. Müthiş geldik. Şimdi şöyle de geldik. Xavi Simons ve gol. 1-1. Yani şiir tarzında bir çalışma. 1-1. Müthiş gol. Korner Barcelona. Ön direğe doğru. Gvardiol ve Janssen. Ha bu Van Dijk Regen. Barcelona tabi Bayern Münih'e elenmişti Şampiyonlar Ligi'nde. <laughs> Jansen'i onlara sattıktan sonra, daha doğrusu Jansen'i aldıktan sonra Bayern'den.
Bu arada ilk yarı bitimi Gvardiol duvarı ördü. <laughs> Ve kaleci bek yumrukladı. İlk yarı bitiyor 1-1. Ben birkaç değişiklik yapıyorum. İleri hücum hattını komple yeniliyorum. Duarte forvet olmak üzere. Rodriguez, Costa, Vini hepsi çıktılar. Simons. Korner geliyor Barça'dan. Kaleci. Bek hemen başlattı. Pau Torres ta nerelerde? Hadi Pau Torres. İyi götürüyor. Pau Torres'in driblingi gayet gelişmiş arkadaşlar. 90'lara gelince. Şimdi çok iyi de geri çıkardı. Arda Güler. Şöyle de çok iyi. Valverde. Oho! Atamadı. Korner Nusa. Kullan abi. Aha. Oo. Okey, biz de hala. Igor. Oo, bak kaleci reaksiyon göstermedi de top kötü gitmedi. Oo, çok tehlikeli. Moise Kean. Moise Kean ve gol. Bizim bek de yere yatmadı, bilmiyorum ya. Saçma sapan bir gol yedik burada. 2-1. Bu arada ben bir de santrada bilinçaltı şu topu veriyorum rakibe. Çünkü açılmıyorlar hani top sizdeyken santra yaptıktan sonra. O yüzden alsınlar da bizim üzerimize gelsinler diyorum. Bu arada bek müthiş kurtarıyor. Fazla üzerimize geldiler. Geri kapınca kontra atak falan buluruz gibisinden düşünüyorum. İyi bir kontra atak gibi. O defansta kim var bilmiyorum. O Walker Peters galiba. Nasser. Nasser. Okey. Çok iyi. Lan Nusa. Aha. Aha. Lan. Ah. <laughs> Şimdi Tchouaméni. Arda Güler. Aha. Valverde. İstediğimiz adama. Nusa. Nusa atıyor. 2-2. Antonio Nusa'yla da ilk defa gol atıyorum galiba. Tıraş. Almayın derim yani. Çok şans verdiğimden değil de her seferinde aynı geliyor. Kötü geliyor bana. Arda Güler. Üf! Arda'ya şans verin derim. 82-83'te bulduysanız. İyi oynuyor cidden. Şimdi Igor. Arnold. Arda. Arda bak dribbling gayet iyi. Şimdi Nasser topuk pası. Arda Güler plase. El var. Penaltı. Maçı nasıl çevirdi bizim yedekler. Jansen, Van Dijk Regen. Hop. Kapatamamış. Arda'nın penaltılar şu an sahada en yüksek penaltılar arkadaşlar. Arda Güler atacak. Arda Güler bakalım. Atıyor. Plase. Arda Güler'den çok klas bir plase. Yedekler işe yaradılar abi. Yalnız Barcelona pes etmedi. Moise Kean. İyi oynadı bu maçta Moise Kean ama ortası <laughs> berbat. Pau Torres'e değiştiğinden anladım. Çok iyi bizde. Güzel Nusa. Igor çıkaramadı. Barca yine gelecek. Okey, biz araya girdik yine tekrar. Nasser, Arda. Çok iyi. Tchouaméni. Valverde üstten Nusa'ya. Şiir gibi akıyoruz yine. Igor hazır mısın? Igor hazır mısın? Lan Igor nasıl vurdun Igor? Romero, Nusa. Oo, Neredeyse penaltı olacaktı. Valverde şöyle bir daha Nasır. Igor bunu atamadı. Costa. Lan ne yapıyor bunlar? 90 artı 2 Ansu Fati. 90 artı 2 Ansu Fati. Lan dışarı vurdu. <laughs> Yes. Alıyoruz El Clasico'yu. Bu birincisiydi. Maçın adamı Ferran Torres. Nasıl oluyorsa. Nusa 8.4. Süper yedek Güler son anda kazandırdı. Şimdi arkadaşlar Şampiyonlar Ligi yarı finalinde FCSB ile eşleşmişiz. Vay be. Adamları eleyecek olacağımız için üzgünüm şimdiden. Lan nasıl gelmişler buralara? Acaba kimleri var? Şampiyonlar Ligi gol krallığına hemen bakalım. Göstermedim bunu en son. Costa 9 maçta 12 gol. Ali 8 maçta 10 gol. O Ali'yi takibe almalıyız arkadaşlar. FCSB'de Stoica var. Cordea var. Kalecileri 3 tane gol yenmeyen maç. Yani çok da açık ara değilmiş de. Şöyle şuradan bakabiliyoruz. Ianis Stoica 6 gol 2 asist. Cordea. Yani bunlar gerçek oyuncular. Hani ricen micen de değiller. Takımın kendi oyuncuları resmen. Adrian Şut. Bu Kamil Grabara tanıdık geliyor bana ya. Türkiye'de oynadı mı? Çok acayip. Buralara kadar nasıl geldiler lan? Chelsea'ye 4 attılar. Levante maçı, bunu hızlı simüle et diyorum. 3-1 alıyoruz. Tchouaméni, Costa, Arnold ve İspanya Kral Kupası finaliyle sonlandıracağız bölümü. Süper Kupayı geçtiğimiz sezon kaptırmıştık. Bu sezon simüle ederek aldık. Copa de España'yı almıştık. Yine final bizim stadda. Az önce yarı yedek kadroyla yendik Barcelona'yı. Şimdi aslanlarımızla, az kadromuzla bakalım dağıtabilecek miyiz? İlk atak Ansu Fati'den kaçırmıştı 90. dakikada. Burada asisti yapıyor. Aa, Patrick Schick. Yine ilk golü onlar attılar. Pardon, Patrick Schick değilmiş. Ferran Torres'miş. Bak hemen topu verdim. Sebebi kapanmasınlar. Bize gelsinler. Geçersek de geçiyoruz yani. Ferran Torres. Okey. Ansu Fati. Oy! Oo, Valverde elle oynadı orada az önce. Tüh. Tehlikeli pozisyon. Beke güveniyoruz ama. Evet, Ansu Fati bek. <laughs> Abi ilk defa frikik çıkartan bir kalecimiz oldu. Adam hiçbir şeyi kaçırmıyor. Şimdi kontra atak Fatawu Issahaku tek başına. Teke tek Frattesi. Onun etrafından geçti. Fatawu Issahaku. Lan ne oluyor burada? Aa! Abi rulet yapmadı ya. Rulet yapacağım, şut çekeceğim. Barcelona tehlikeli yakaladı. Ama Gvardiol hayır diyor ya. Adam iki kişiye hayır dedi. İkisine birden. Fatawu Issahaku. Costa. Costa şöyle. Vinicius Junior gider. Gider gider abi gider. Vini. Vini. Yani bilmiyorum o ne dedi, ne denedi. Kaleci oynamadı. Kaleciyi oynatmak da amacım. Claudio Costa. Yine Vini'ye. Çok iyi. Vinicius Junior. Fatawu Issahaku'ya gider mi bu top? Kesiyor. Gitmiyor. Van Janssen.
Oho reis ne yaptın? Aa, herif de yani öyle bir oynuyor ki damarlarında resmen buz akıyor. Ferran Torres 2-0. Oo, ara pası Rafinha. Ama Gvardiol. Ha? Penaltı mı? Come on hakem ya. Come on ya. Bırak ya. Ansu Fati atıyor 3-0. Vay, Barcelona intikam. Sanki diğer taktiğimiz daha iyiydi. Ama ben yolunu biliyorum. Orta sahaları geri çekelim abi. Şöyle şuraya bir oyuncu koyalım. Bu geniş bir 4-3-3 olacak. Ama kanatları içeri çekelim. Hatta forvet olsunlar. Issahaku'yu biraz daha deneyelim. Xavi Simons'u alalım. Martinez'i alalım Romero'nun yerine. Şimdi gidiyor. Valverde attı. L1 üçgen Vinicius gol şansı. Vinicius Junior. 3-1. İyi oldu bu. İyi oldu. Kalede Ter Stegen mi var? Galiba. Bırakmamış demek ki. Vini uzun bir aradan sonra El Clasico'da gol atabildi. El Clasico'ların golcüsü Igor Duarte olmuştu. Vinicius Junior. Hadi hadi Costa yes. Ama gider mi? Gider mi? Gider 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 gider. Gitti. Vinicius Junior yerden bırak. Oo, Ter Stegen. Vinicius Junior. Costa. Claudio Costa bıraktı. Oo, Fatawu çok iyi aldı o topu. Gider mi? Gitmeye devam ediyor Fatawu Issahaku. Fakeledi. Boşta kaldı top. Xavi Simons. Aa, vursana hocam vursana. Açı kötü dedim ama vurmalıydım. Şimdi güzel. Çok iyi. Hadi Fatawu. Hadi Fatawu. Fatawu Issahaku. Arkadaş nasıl kapattın sen bizi? Xavi Simons, Ter Stegen. Oo, bitti her şey. Bitti. Ferran Torres'e hat-trick. Barca intikamını felaket aldı. Kupa törenini atlattım <laughs> arkadaşlar. Bir sonraki bölüme görüşürüz. Hoşçakalın.